Beri bu yarışmada olduğu için yani alması ötekinlere nazaran çok tuhaf değil.
Hı hı.
Çünkü burada bir kafe grubu diye bir grup vardı. Onların da adayının ben Tuncay olduğunu düşünüyorum. Bu elemede en azından.
Hı hı.
Bu dokunulmazlık sürecinde. Şimdi yani onun da çok uzun soluklu alabileceğini düşünmüyorum. Hele ki dokunulmazlıklar 4'e 3'e 2'ye düşmeye başladığı zaman hiçbir şansını görmüyorum yani.
Altar'ın dokunulmaz olmasını Tuncay ve Bahadır sana karşı sergilemiş olduğu tavırdan dolayı kazandığını düşündüler.
Evet.
Bunu bu şekilde dile getirdiler. Sen bunu nasıl değerlendirirsin?
Ben bunu şöyle değerlendiririm. Bunlar aynı zihniyetteki arkadaşlardır. Hep bizi yani bize böyle yaftalar takarak ya da kötü göstermeye çalışarak bir şekilde aramızı açmaya çalışıyorlar. Yani Altar'a bu şekilde daha çok şu tabirle ifade edebilirim. Gaz vererek aramızı açma çabalarıdır. Şu örneği vereceğim. Pınar Murat abiye sabah şunu söylüyor. Bütün yük senin üstünde. Ahırla tek başına uğraşıyorsun. Çok ağır, kimse yardım etmiyor. Yazık sana diyor. Akşam da şu ifadede bulunuyor. Hiçbir iş yaptığın yok. Bir tek ahırla uğraşıyorsun. Ne yapıyorsun Ütopya'da? Bunu söyleyen aynı kişi aynı gün. Yani bunlar böyle insanlar. O yüzden ben çok takılmıyorum bunların yorumlarına. Bunların niyetleri bellidir zaten. Onlar kendi dokunulmazlıklarına bir baksınlar. Bu Altar tabii ki Altar almayacak da kim alacak?
Hı hı.
Altar'ın çünkü performansı yarışmada gayet iyi. Ve Altar'ın da duruşu çok güzel. Yarışma boyunca ben böyle ciddi anlamda bir saygısızlığını görmedim kimseye. Bu da milletin nezdinde takdir edilen bir durum.
Murat Bey'in almamasını da eleştirdi Tuncay ve Bahadır. Bu durumun da sizin aranızda sorun yaşatacağını da iddia ettiler. Bunu nasıl değerlendirirsin?
Evet, bu da yine aynen bizim aramızı açmaya çabalarıdır. Bunlardan bir şey çıkmaz yani bunlardan. Deneyebilirler. 9 aydır bunları deniyorlar. Hiçbir şey olmadı. Bir netice alamadılar. Zaten zafiyet gösterenler göstermiştir. Onlar da ayrılmıştır buradan. Biz 9 aydır birlikteyiz. Bunlar çok ufak çaplı oyunlardır.
Geçtiğimiz gün gerçekleşen oylamada Murat Bey potaya çıkarak Buket'e oy attı.
Evet.
Ancak Kuretülen çıkarken ben bu oyunu bozarım diyerek Pınar'a oy attı ve Buket'i potadan düşürmüş oldu.
Evet.
Bunu nasıl değerlendirirsin?
Şöyle değerlendiriyorum. Bizim grup kararımızdır bu. Ben Murat abiye, hani Murat abi de zaten böyle bir şey yapmayacaktı. Son anda çıkınca potada öyle düşünmüş olabilir. Yani ben, Kuretülen, Altar ve bizim Dilay Kaan, ya biz Buket'i sokmayacaktık zaten. Biz Buket'i yazacak olsak çıkar 18 oyumuzda Buket'i atarız.
Hı hı.
Hiçbir problem yok yani. Bizim Buket'le bir işimiz yok. Hatta bunun esprisini bile yaptık. Buket o kadar silindi ki yarışmadan, oturduğumuz zaman onun yazıp yani yazalım mı yazmayalım mı diye onun üzerinde konuşmuyoruz bile. O kadar yok yani. O yüzden Murat abi şöyle düşündü sanırım. Hani yazmışlar, bari önümüzde bir fırsat var. O da girebilir. Bari onu da sokalım gibi. Ama bu sefer o girdiği zaman zaten gideceğini düşünüyoruz biz. O yüzden onun girmesi çok şey değildi yani. Gerekli olmayan bir konuydu. Kuretülen de zaten konuştuğumuzu yaptı. O yüzden bir sıkıntı yok yani. Bir problem yok.
Bu oylamanın ardından Kuretülay'la Murat yüzünden karşı karşıya geldiniz ve Kuretülayn sürekli Murat Bey yüzünden kavga ettiğinizi ve artık bıktığını, hatta ondan nefret ettiğini söyledi sana. Bunu nasıl değerlendiriyorsun? Arada kalıyor musun? Nasıl hissediyorsun?
Arada kalmıyorum. Şu var yani, o sonuçta onun üzerine çok oynandı burada. O da zamanında yıprandı. Şu an gayet iyi olduğunu düşünüyorum ama ufak tefek çıkışlar olabilir böyle. Çünkü o da bir kadın ve narin, bir kırılgan bir yapısı var. Sinirlendiği zaman da ağzından böyle laflar çıkabilir. Bana karşı da olabiliyor zaman zaman bu tarz lafları. Bunlar çok önemli şeyler değil yani. Ben onun kalbini bildiğim için bunlar çok üzerinde durulacak konular değil.
Murat yüzünden birçok kişiyi kaybettiğini söyledi. Gerçekten böyle olduğunu düşünüyor musun?
Hayır. Murat abi yüzünden birçok kişiyi kaybettiğimi düşünmüyorum. Yani zaten yarışma dahilinde de kimseyi kaybetmedik. Grup olarak güzel bir şekilde devam ediyoruz. Bu elenen kişilerin arasında kaybettiklerim varsa hiç umurumda değil. Murat abi için bir o kadarını daha kaybedebilirim. Böyle yani.
Dokunulmazlığı aldığınız zaman Bahadır 3'e 2 galibiyet kazandık dedi. Hani Bahadır sanki Serkan ve Tuncay'la birlikte üçü bir grupmuş gibi bir söylemde bulundu. Bunu nasıl değerlendirirsin?
Bunu şöyle değerlendiriyorum. Bu arkadaşın ciddi anlamda kime hizmet ettiği çok açık. Aslında onun kafe destekçileri veya kafeyle bir de bir işi yok. Kendisini düşünen biri. Ne yaptı? Bizden destek göremedi çünkü yarışmayı kirli düşüncelerine, kötü düşüncelerine alet etmeye çalışan bir insan. Tam hangarın şu noktasında bir yemini var. Yemin ederim ki ben tarafsızım diyor. Onun bir ifadesi var. Bunu herkes bilir.
Ben de diyorum ki ağzından zaten siz bana soru olarak yöneltiyorsunuz bu soruyu. Yani tarafsız olan biri benim 3 gün boyunca şortumu, normal bir şort yani bir kız arkadaşımın bana almış olduğu bir hediye. Bunu sanki bir hataymış gibi 3 gün konuşan bu adam, ortada ne olaylar dönüyor, iddialar, bilmem neler vesaire, birbirine karşı hakaretler bu kafe, eski kafe üyelerinin hep üstünü kapatmaya çalışıyor. Nasıl bir tarafsızlık onu anlayamıyorum. Tabii ki bu yemin bizim toplumumuz için çok önemli bir şey. En azından ben kendim için söylüyorum. Toplumu da, yani ben toplumdan gelen biriyim, halkın içinden. Toplumu da iyi tanıdığımı düşünüyorum. Böyle şeylerin kendisine ciddi anlamda sıkıntı yaratacağını düşünüyorum ilerleyen zamanlarda. Çünkü hayat yarışmadan ibaret değil. Hepimiz söylediğimiz şeylere dikkat etmemiz gerekiyor. Bu şekilde sabaha kadar zaten bu arkadaki köftecide kafe grubunun destekçilerinin selam listesini okuyan bu adam. Kısmen de başarılı oldu, belki dokunulmazlık aldı. Ama bu yani bir iki dediğim gibi çok başarılı olacak bir şey değil. Çünkü yaptığı hareketler hepsinden toplum nezdinde kabul görmeyecek hareketler.
Hı hı. İzleyicilerden en çok gelen soru şu. 2 gündür Semih neden bu kadar durgun ve sessiz? En çok merak ettikleri şey bu. Bunu da açıkla istersen.
Bu pas diyorum bu soruya. Bu soruyla ilgilenmiyorum.
Tamam. Peki.
Yani ama şöyle bir cevap verebilirim. Burada hiçbir yarışmacının benim üzerimde etkisi olamaz. Buradaki çünkü bunlardan her zaman söylüyorum. İsterlerse 100 tane gelsin. Ben zaten ilk günden beri bunlarla mücadele ediyorum. Bunlar çok önemsediğim kişiler değil yani. Bunlar çünkü her zaman var. Ama tabii kırgınlıklarım da olabilir yani bunlar. Ama ben bunları aşabilirim. Bunlar her zaman olabilir.
Hı hı.
<clears throat>
Altar'a grubu zora sokuyorsun. Altar gibi bir cümle kullanmıştın.
Ne zaman?
<laughs> Yaklaşık 3-4 gün önce yaklaşık.
Ne zaman kullanmışım bunu?
Altar ne yapıyor da grubu zora sokuyor?
Şimdi ben bu konuyu hatırlamadım. Yani Altar grubu zora sokuyorsun. Şöyle olabilir. Yani kendi aramızda tartışmamız gereken konuları biraz böyle yüksek sesle konuştuysa, birileri de varsa etrafımızda, onların daha sonra bunları malzeme yaparak önümüze koymamaları için belki hani öyle bir uyarıda bulunmuşumdur, hani sesini yükseltme gibilerde.
Hı hı.
O da belki devam etmiştir. O yüzden ben daha sonra önümüze bunların getirilmemesi için belki böyle bir şey söylemiş olabilirim.
Hı hı.
Bilmiyorum konuyu yani. Ama ben genelde bu tarz olaylara bu sözü kullanabilirim yani.
Hı hı.
Çünkü bizde şöyle, pardon, şöyle bir durum vardır. Yani Ailenin içerisinde de böyle olur. Ya da bir şirkette, bir grupta veya futbol takımı vesaire bir oluşumda bir problem varsa herkes bunu kendi arasında halletmesi gerektiğini düşünüyorum ki bu yapı daha sağlıklı bir şekilde ilerleyebilsin. O yüzden burada yani kol kırılır, yen içinde kalır diye çok güzel bir söz söylemişler. Ben öyle düşünüyorum. Zaman zaman ben de belki sesimi yükseltebilirim. Ama bunu ben en çok yani minimalize etmeye çalışan kişilerden biri olduğumu düşünüyorum. Yani bu sözüm de çok önemli bir söz değil. Bunu ara ara söyleyebiliriz birbirimize. O da bana söyleyebilir.
Hı hı. Küre